Bir zamanlar çocukken ben astronot olacağım, şarkıcı olacağım, futbolcu olacağım diye düşünürken kafamızın içinden gitmeyen gerçekçi ol sesine ne zamandan beri inanmaya başladık? Bu videoda sizinle çocukluk dönemimizdeki yeteneklerimiz ve hayallerimizin geleceğimizi nasıl etkilediğinden bahsedeceğim. Şu kitaptan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Robert Greene'in Mastery kitabı, yani Türkçesi Ustalık. Bu kitapta okuduğum zaman farkına vardım ki çocukluk dönemindeki yaptığımız birçok şey hayatımızın geriye kalanında bir puzzle gibi parçaları tekrar yerine oturtmaya başlıyor. İyi yerlere gelmiş ve çok başarılı olmuş insanların bir şekilde çocukluk dönemindeki hayallerinden ve yaptıkları şeylerden kopmayıp aynı şeyler olmasa bile ona bağlı ve benzer şeyleri yaparak başarıya ulaştıklarını anlatan bir kitap. En son Türkiye'ye gittiğim zaman annemlerle konuştuğumda şu hikayeden bahsetmişti bana. Ben üç yaşlarındayken, üç dört yaşlarındayken bana Çirkin Ördek kitabını almışlar. Ve bu Çirkin Ördek kitabını annem bana her akşam defalarca okuduğu için artık zihnimde çok fazla kaldığından dolayı eve misafir gelen bir kadına ben bu Çirkin Ördek kitabını her sayfasını çevirdiğimde sanki kitabı okumuşum gibi bütün olayları tek tek anlatmışım. Ve annemler bana bahsettiklerinde zaten çocukken ne kadar kendi başıma vakit geçirmekten sıkılmadığımı, okumayı yazmayı çok sevdiğimi, erken okuma yazmayı öğrendiğimi ve futbola da çok ilgi duyduğumu sürekli anlatırlardı. Hatta benim çocukluk hayallerimden bir tanesi futbolcu olmaktı. Ve yıllar sonra kendi hayatıma baktığım zaman okuma yazmayı hala çok seviyorum. Hatta yazma işlerini daha da geliştirmeye başladım. Ve şu anda Amerika'da fitness antrenörü olarak hayatıma devam ediyorum. Tabii ki bu futbolculuk hayaliyle birebir hayal olmasa bile çocuklukta yaptığım bir şeyimin geleceğimi nasıl etkilediğinin farkına vardım. Özellikle kitabı okuduktan sonra da o bağlantıların daha da güçlü olduğunu anladım. Bazı sorular sorarak ve o soruları sizle paylaşacağım bugün. Öncesinde ama şundan bahsetmek istiyorum. Neden çocukluk hayallerimizden kopuyoruz? Biz çocukken her şey mümkündü, değil mi? Kumdan kurabiye yapar, etrafımızdaki insanlara servisini yaparken herkes çok beğenir. Aa, ne kadar güzel yaptın, alkışlarlar ve hayallerimizi cesaretlendirirlerdi. Fakat belirli bir yaşa gelmeye başladıktan sonra insanlar bizim bahsettiğimiz şeylerin ne kadar saçma olduğundan konuşmaya başladılar. Özellikle çevremizdeki insanlar kendi başarısızlıklarını ve kendi limitlerini bizim üstümüze koymaya başladılar. Çünkü belki bizim üzülmemizi istemedikleri için, hayal kırıklığına uğramamızı istemedikleri için ve biz de diğer insanların ne kadar başarısız olduklarını duyarak, tecrübe ederek daha da inanmaya başladık. Kendimiz de bazı durumlarda başarısızlıklardan geçtik ve bu bizim kim olduğumuzu etkilediğini düşünmeye başladık ve bu bizim geleceğimizi de etkilemeye başladı. Öğretmenlerimiz, ailemiz, herkes bize gerçekçi ol, büyük hayaller kurma derdi. Hatırlıyorum, Amerika'ya bile geleceğim zamanlarda, ikinci gelişimin zamanlarında babam sürekli panik halinde İşte herkese ret veriyorlarmış, dolar gittikçe yükseldi, ya başaramazsan, ya gidemezsen, ya şöyle olursa, hep böyle bir negatif düşünce içerisindeydi. Neden? Çünkü kendi çocukluğunda gördüğü zorlukların hala kafasının bir yerlerinde yattığının farkında olmadan bu zorlukları bizim üstümüze koyduğunun bile farkında değildi. Hepimiz zaten bunun farkında olmadan yapıyoruz. İşte bu yüzden biz bu çocukluğumuzdaki hayallerin tekrar yüz üstüne çıkmasını sağlarsak bu sefer gelecekteki amacımızı da iyi bir şekilde belirleriz. Yani bu amaçların zaten aşırı şekilde büyük olmasına gerek yok. Çünkü çocuklukta keyif aldığımız şeyleri gitgide öğrenmeye başladığımızda, tekrar bunları yüz üstüne çıkardığımızda belki küçük bir amaç bulup buna devam edebiliriz. Küçükken astronot, müzisyen, ressam olmak isterken gelecekte dokuz beş çalışan, hiç sevmedikleri işlerde devam eden insanlar haline geldi. Bu demek değil ki sen işinden bir anda vazgeç ve yeni hayallerinin peşinden koş. Demem o ki çocukluğundaki şeylere tekrar bağlanabilir ve hayatını daha mutlu, huzurlu bir hale getirebilirsin. Çünkü sıfır ile yedi yaş arası hayatımızın en önemli yaşlarından bir tanesi. Özellikle bu yaşta büyük travmalar yaşayan insanlar bu travmaları ileride hiç farkında olmadan bile yaşayabiliyorlar. İki tane çok güçlü yöntem vereceğim. Birinci yöntemi bu kitaptan öğrendim. O yöntemle kendimizle, çocukluğumuzla ilgili sorular sormamız, tamam mı? beş altı tane soru sorun kendinize mesela. Çocukken en çok sevdiğim şey neydi? Saatlerce sıkılmadan neler yapardım? Çocuklukta sevdiğim şeyler bugünkü hayatımda etkili olan şeyler mi? Bunların üstünde düşünmeye başladığın zaman farkında olacaksın ki çocuklukta sevdiğin bazı şeylerin bugünkü hayatında da etkili olduğunun kanısı gelecek sana. Hayal kurma tekniği. Bu biraz zaman alabilir. Özellikle hayal kurmuyorsanız ve meditasyon yapmıyorsanız biraz zaman alabilir fakat üstünde pratik yaptıkça daha iyi bir noktaya getirebilirsiniz kendinizi. Sessiz bir odaya geçin. Gözlerinizi kapatın ve yedi yaşınızdaki halinizi bir düşünün. yedi yaşınızdaki halinizde en çok yapmak istediğiniz şeyler nelerdi? Nelerden hoşlanıyordunuz? Söylediğiniz şeyleri hatırlıyor musunuz? Oynadığınız oyunlar nelerdi? Kimlerle vakit geçiriyordunuz? Bunların üstünde düşünmeye başladıkça o eski halinizdeki bazı yeteneklerin de bazı sevdiğiniz şeyleri de ortaya çıkarmaya başlayacaksınız. Bu nasıl etkili olacak? Şöyle düşün. Çocuklukta resim yapmayı seviyordun. Bugün eline kalem almıyorsun ya da bugün eline boya almıyorsun. Ne oluyor? Bir hobin olmadığı için de hayat sana stresli bir şekilde yaklaştığında sen o stresle nasıl baş edebileceğini bilmiyorsun. Bu çocukluktaki yaptığın şeyler senin hobilerin olarak da ortaya çıkacaktır ve bu hobileri yaptıkça kendini daha iyi hissetmeye başlayacaksın. Çocukken hayal kurmak hoşuna gidiyordu. Sonra sana gerçekçi ol dediler. Peki şu anda gerçekçi olmak seni ne kadar mutlu ediyor? Çocukken sevdiğin şeylere bir bak. Ve göreceksin ki geçmişte sevdiğin şeyler bugün hala sevmeye devam ettiğin şeyler olacaktır. Eğer bu videoyu beğendiysen lütfen beğene basmayı unutma. Kanalıma abone değilsen de lütfen abone ol ve bana şöyle bir iyilik yap. Çocuklukta en çok İstediğin hayal neydi? Bunu yorumlarda paylaşırsan belki buna benzer hayaller de insanların karşısına çıkar ve bir bağlantı kurarız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.